Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Ya benim acilen eşimi aramam gerekiyor. Bir de sevgilimi aramam gerekiyor. Senin de telefon alabilir miyim? Önce ben bir eşimi arayayım. Sonra sevgilimi arayacağım.
Senin eşin var, bir de sevgilin mi var?
Tabii bir de yavuklu var.
Yok. <laughs>
Tabii ki o, o, o sarmayınca ona gidip, o sarmayınca ona gidip. Ama zenginim ben ne yapayım?
Sen bensin ya.
Gerçekten.
Evet, benim de on tane var.
Allah aşkına.
Hiçbirinin haberi yok.
Allah aşkına.
Evet.
Vallahi sen tam şeytansın, yemin ediyorum. Sen ne içiyorsun? Yeşil çay içiyorsun.
Yeşil çay, yeşil çay.
Nedir bu?
Yeşil çay?
Ya da bırak. O şeydir böyle haramdır o vallahi.
Çok güzel. Yok yok, haram değil.
Vallahi haramdır o.
Yok, ben evde yaptım, kendim hazırladım.
Ya da bırak, yalan söylüyorsun.
Zengin görünmek için böyle yaptım.
Yok yok, sen böyle sonra sarhoş oluyorsun, böyle yapıyorsun.
Yok yok, ben almam.
Evet evet. He hayatım. Sen bana şimdi on beş bin dolar gönderebilirsin.
Bize de ver biraz, bize de ver bize.
Hey o haramdır. on bin dolar sen göndereceksin bana.
Beş bin de benim için iste.
Bu nedir ya? Hayatım yok yok, kız sesi yok. Burada Mahmut abi var, beni benim dayım.
Alo yavrum, gel beş bin de ben benim.
La bu manyaktır nedir ya, bu ne yapıyor ya?
Yavrum.
Ya hayatım sen hele beş dakika dur ya. Ya bir tane karı ya kafa yemiş diyor, bana beş bin dolar var, bu nedir ya?
Beş bin dolar yok mu yavrum?
Ya Allah Allah, vallahi bu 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 sarhoş olmuş, vallahi billahi bu sarhoş olmuş, kafa yemiş.
Gel gel yavrum.
Hele dur ya, bu nedir ya? Hayatım hele lan bırak beni, bu nedir ya?
Yavrum. Yavrum.
Tamam al telefonu.
Telefonumu ver lan.